Tam ÖSYM ayarında bir soru. Kendi ekseni etrafında omega açısal süratiyle dönen dünyanın üzerinde K noktasında Davut, L noktasında Seyit yere göre hareketsiz olarak bulunmaktadır. Davut ve Seyit'in dünyanın dönme eksenine göre dönme kinetik enerjileri eşit olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Davut ve Seyit için I'nın eylemsizlik torkunun mr kare olarak alınacağı ifade edilmiş. Şimdi arkadaşlar dönme kinetik enerjiyi nasıl buluyorduk? E dönme eşittir 1 bölü 2 I çarpı omega kare yardımıyla bulunuyor. Peki Davut nerede? K noktasında. Buraya Davut yazalım. Yine L'de Seyit var. Seyit'i de buraya yazdığımızda bakın bunlar dönme hareketi esnasında açısal momentumlara eşit olmuş oluyor. Bakın K yine dünya bir tam tur attığında 24 saatte dolanırken yine L de 24 saatte bir tam turunu atmış oluyor. Yani K ve L'nin periyotları eşit. K ve L'nin açısal hızları da eşit. Yani her ikisi aynı açıyı aynı sürede yani 24 saatte 360 dereceyi tamamlamış oluyorlar. O halde TK yani Davut'un periyodu ile TL Seyit'in periyodu aynı. Yine açısal hızları da VK eşittir VL şeklinde yazdığımda bakın omegalar aynı, açısal hızlar aynı. Dönme kinetik enerjilerin zaten metin üzerinde aynı olduğu belirtilmiş. O zaman eylemsizlik torkları da birbirlerine eşit çıkar. IK da IL'ye eşittir. Peki I'yı nasıl buluyorduk? M R kare şeklinde buluyorduk. O halde MK çarpı R'sinin karesi. Bakın Davud'un dolandığı yarıçap çembersel yörüngede yine Seyit'in dolandığı yarıçaptan daha küçük. Yani M çarpı 1 R kare, sayısal değeri salladım. Yine ML çarpı 4 R kare dediğimde burada K kütlesinin yani Davud'un kütlesinin Seyit'in kütlesinden daha büyük olduğu bilgisiyle de karşılaşmış olduk. O halde buradaki yargılara bakalım. Davut ve Seyit'in eylemsizlik momentleri eşittir. Evet, eylemsizlik momentleri K ve L için eşit bulmuştuk. Birinci yargımız doğru. Davut ve Seyit'in açısal süratleri eşittir. Evet, açısal süratleri her ikisi de her iki noktada arkadaşlar bir tam turunu 24 saatte tamamlıyor. Bu da eşit. Davud'un kütlesi Seyit'in kütlesinden büyüktür. Eylemsizlik torkları eşit olduğu için yarıçapı küçük olan Davut'un haliyle kütlesinin daha büyük olması gerekiyor. O halde arkadaşlar üçüncü yargımız da doğrudur. Cevap hepsi doğru, yani E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.